Akşamlar sevgili seyirciler. Evet, Son Karar programıyla sizlerle birlikteyiz. Sevgili Fırat Aydınus'la beraber bu akşam Beşiktaş Kayserispor maçını konuşacağız. Çok önemli bir tabii bir karşılaşma. Çok enteresan. Hocam maçı izlerken hani artık hangi pozisyonu alacağımızı şaşırdık. Enteresan pozisyonlar var. Sen notlar aldın, tespitler yaptın. Onları konuşacağız. Ama dilersen şöyle maçın bir genelinde atıyorum nasıl bir Beşiktaş bekliyordun? Nasıl bir Beşiktaş buldun? Nasıl bir Kayserispor bekliyordun? Çünkü ben mesela Kayserispor'un özellikle transferle ilgili eksiklerinden dolayı, yani transfer yapamamasından dolayı aa dedim Kayserispor ne yapacak acaba? Hani bugün çok etkisiz kalır diye düşündüm ama hakikaten benim çok beğendiğim bir Kayserispor sahadaydı. Sen önce bir maçı beklentilerin açısından nasıl yorumladığını bir alabilir miyiz?
Şimdi Kayseri'den başlayalım. Öncelikle Çağdaş Hoca'nın elinin değdiği takım ister transfer yapmış olsun ister olmasın ki Kayseri'nin hiç transfer yapmadığını düşünürsek ve bu şu oyununu gördüğümüzü düşünürsek Çağdaş Hoca'nın elinin değmesi Kayseri'ye yaradığını, artı pozitif bir oyun şablonu çizdiğini gösteriyor. Bugün Kayseri'yi bu Beşiktaş karşısında oyunuyla beğendik. Beşiktaş'a gelince daha önceden de biliyoruz üçlü sistemde oynarken en son Sampdoria hazırlık maçında dörtlü sisteme geçmesi ve bu sistemde devam etmesi. Ama bugün herhalde Beşiktaş seyircisini beklentilerin altında bir Beşiktaş izledik. Var olan oyunuyla, kadrosuyla şampiyonluk yarışında takviyelere ihtiyacı olduğunu bir kez daha gösterdi.
Sen maçı izlerken de özellikle şeyi vurguladın. Taraftarın biraz böyle donuk kaldığını söyledin. Hani Beşiktaş taraftarının çünkü hep coşkusuna alıştığımız için orada geçen seneden tabii ki beklentilerin karşılanamaması, bu sene işte hazırlık maçlarında belki istenilen skorların alınamaması ve hocanın sistemine bir güvensizlik oluşması. Ben öyle yorumladım. Bilmiyorum sen katılır mısın? Yani geçen sene hocanın, özür dilerim son tamamlayayım.
Aslında estağfurullah.
Geçen sene hani alınan hocanın 10 maçta 2 galibiyet almıştı yanılmıyorsam. Pek hocaya yazmamıştı onlar. Ama sanki bu sene böyle aa ya bu geçen sene sanki başarısızlık biraz hocaya da yazıyor gibi taraftarda öyle bir endişe oluştu gibi hissettim ben.
Şimdi aslında şöyle bir şey, yani tabii beklentiler netice itibariyle geçen sene İsmail Varel'in gelmesi, hocanın gelmesi, o geçen süreçte bir bekle gör taktiği Beşiktaş taraftarında, ama bu sene hazırlık maçı, işte değişen sistem, sistemin üçlü dörtlü derken şimdi Beşiktaş taraftarı bekliyor. Sonuç bekliyor. Yani ben 30 yıllık hakemlik hayatım boyunca gerek sahanın içerisinde gerek sahanın dışarısında televizyondan izlerken de her takımın taraftarının bir profili vardır.
Şimdi Beşiktaş profili, Beşiktaş taraftarının profili, Beşiktaş takımının taraftarının profili nüktedan, esprili ve sabırlıdır.
Tabii tabii. Mesela işler kötü giderken de takımın yanı.
Beşiktaş taraftarı sabırlıdır.
Hatta bugün 33 binde seyirci var tabii. Onu da bir vurgulayalım yani.
Evet, yani Beşiktaş'ın kötü olduğu zamanlarda da veya şampiyonluk yolunda yara aldığı veya şampiyonluğu artık bıraktığı zamanlarda da bu taraftar geliyordu.
Çok önemli bir rakam yani. 15 yıllık arada dediğin gibi hep full İnönü Stadı.
Yani işte buna binaen diyorum Beşiktaş taraftarı esprili, sabırlıdır. Tek şu fark var. Yani Beşiktaş taraftarında öyle bir huy vardı ki sabrın bittiği yerde gemi değil limanı yakar ama. Hani o yüzden Beşiktaş taraftarı bekler, sabreder. İlk hafta bir süreç, her takımın beklediğimiz gibi biz Beşiktaş'ı da bekleyeceğiz. Ama bugünkü oyununa bakarsak Beşiktaş'ın şampiyonluk için yeterli olmadığını hem taraftarlar olarak hem bizler olarak gördük.